Evet arkadaşlar, hepiniz kesirleri karşılaştırma ve sıralama soru çözüm videosuna hoş geldiniz. Şimdi lafı uzatmadan hemen sorularımıza başlayalım. Örnek. Aşağıdaki kesirleri büyükten küçüğe doğru sıralayın. Kesirlerimiz şöyle olsun arkadaşlar. 3 bölü 6, 3 bölü 8, 3 bölü 10. Diğer örneğimiz 5 bölü 16, 7 bölü 16, 10 bölü 16. Diğer sorumuz ne olsun arkadaşlar? Diğer sorumuz da 3 bölü 8, 2 bölü 4, 1 bölü 2. Diğer sorumuz 2 bölü 6, 2 bölü 6, 3 bölü 12, 5 bölü 4, 2 bölü 7, 4 bölü 6, 8 bölü 8 bölü 10 olsun. Şöyle seri seri sorular yazalım arkadaşlar. Çözümlerine geçeceğiz. Şöyle 5 tane yazdık. Bir 5 tane daha yazalım. Ondan sonra soru çözümlerine geçelim. 1 tam 3 bölü 5, 2 tam 5 bölü 10, 3 tam 5 bölü 2 olsun arkadaşlar. Bir diğer sorumuz 3 bölü 2, 5 bölü şöyle 3 bölü 7, 6 bölü 7, 2 bölü 8, 8, 2 bölü 4. Bir diğer sorumuz son sorumuz olsun arkadaşlar. 10 tane yazmayalım. Bir diğer sorumuz 2 tam 2 bölü 4, 3 tam 2 bölü 6, 5 tam 2 bölü 8 olsun. Şimdi sorulara tek tek bakalım. Kaç tane yazdık arkadaşlar? 2, 4, 6, 8 tane soru yazdık. Gelin hep birlikte bakalım. Büyükten küçüğe doğru sıralayın diyor. Şimdi 3 bölü 6, 3 bölü 8 ve 3 bölü 10. Burada dikkatinizi çeken şey nedir? Hepsinin de paylarının eşit olması, değil mi? Kuralımız neydi? Paylar eşit ise paydası küçük olan büyüktür, değil mi? Paylar eşit ise paydası küçük olan büyüktür. Bakalım arkadaşlar, paylar eşit. Paydaları sıralayacağız. Paydası küçük olan hangisi? 6. Demek ki 3 bölü 6 diğerlerinden daha büyükmüş. Sonra ikinci küçük olan hangisi? 3 bölü 8. O da büyükmüş arkadaşlar. 3 bölü 10'dan. Anlaştık mı? Paylar eşitse paydalara bakıyoruz. Küçük olan daha büyüktür. Bir diğer sorumuza geçiyoruz. 5 bölü 16, 7 bölü 16 ve 10 bölü 16 olmak üzere 3 tane kesrimiz var. Dikkatinizi çeken şey nedir? Tabii ki paydaların eşit olması. Paydalar eşitse kural neydi? Paydalar eşit ise payı büyük olan daha büyüktür, değil mi? Payı büyük olan daha büyüktür. Bakıyoruz arkadaşlar. Paydalar eşit. Payı büyük olan hangisi? 10. O zaman 10 bölü 16'yı yazıyorum. Büyüktür. Sonra büyük olan hangisi? 7 bölü 16. O da büyüktür. 5 bölü 16'dan. Anlaştık mı arkadaşlar? Bu şekilde çözüyoruz. Pay ve paydalar eşitse sorular bu şekilde tık tık hemen çözüyoruz. Ama peki pay ve paydalar eşit değilse o nasıl çözüyoruz? Ya genişletme yaparız ya da sadeleştirme yaparız arkadaşlar. Şimdi şurada şöyle bir şey var. Ben paydaları birbirine eşitleyebilirim. Genişletme yoluyla. Ben paydaları genişletme yoluyla birbirine eşitleyebilirim. Önce şöyle iki yol izleyelim. Bakın birinci yol. Birinci yol.
Payları eşitle. Payları eşitleyelim arkadaşlar. 3 var, 2 var, 1 var. Ben şimdi bu 3'ü, 2'yi ve 1'i neyle çarparsam birbirine eşitlerim? Ortak kat ve ortak çarpanda gördük. 6'yı eşitleyebilirim değil mi? O zaman ben bunu 2 ile çarparsam payı 6 olur. Bunu 3 ile çarparsam payı 6 olur. Ve bunu da 6 ile çarparsam payı 6 olur. Gelin bakalım. 2'yi 3 ile çarptım. 6 bölü 2'yi 8 ile çarptım. 16. 3'ü 2 ile çarptım. 6 bölü 3'ü 4 ile çarptım. 12. 6'yı 1 ile çarptım. 6 bölü 6'yı 2 ile çarptım. 12. Bakın. Hepsinin paylarını eşitledim. Sıralayalım. Paylar eşitse paydası büyük olan daha küçüktür değil mi? Paylar eşit. Paydası büyük olan küçük olan hangisi? 6 bölü 12, 6 bölü 12. Bu ikisi birbirine eşit. Hangisinden büyük? 6 bölü 16'dan değil mi? Paylar eşit. Paydası küçük olan daha büyük olduğu için sıralamamız bu şekilde oldu arkadaşlar. Gelin şimdi de ikinci yol olarak paydaları eşitle. Paydaları eşitle. Bakalım arkadaşlar. Paydaları eşitlemek için kesirleri tekrardan yazalım. 3 bölü 8, 2 bölü 4, 1 bölü 2. Paydaları eşitlemek için 2, 4 ve 8'i ben hangi sayıda eşitleyebilirim? 8'de değil mi arkadaşlar? Bir kere bunu 1 ile çarparım. Değiştirmem yani. Bu böyle kalır. 2 bölü 4'ü de 2 ile çarparım ki paydası 8 olsun. 1 bölü 2'yi de 4 ile çarparım ki paydası 8 olsun arkadaşlar. Bakalım. Bakalım. Birinci kesri aynen zaten 1 ile genişlettiğim için yazıyorum. 3 bölü 8. İkinci kesre bakıyorum. 2'yi 2 ile çarptım. 4. 2'yi 4 ile çarptım. 8. Üçüncü kesre bakıyorum. 4'ü 1 ile çarptım. 4.
4'ü 2 ile çarptım. 8. Bakın paydalar eşit oldu. Şimdi nasıl sıralayacağım? Paydalar eşitse payı büyük olan büyüktür. Payı büyük olan hangisi? 4 bölü 8 eşittir 4 bölü 8. Neden 2 tane 4 bölü 8'im var? 4 bölü 8 birbirine eşit. O da büyüktür arkadaşlar. 3 bölü 10, 3 bölü 8'den. Gördük mü arkadaşlar? Yukarıdaki sonucun aynısı çıktı. Çünkü matematik değişmezdir arkadaşlar. Ne yaptık? Hem paydaları hem de payları eşitledik. İki yöntemi de gördük. Diğer sorularda da bunları uygulayabilirim. Değil mi? Bakın 2, 3, 5. Ben bunları nerede birleştirebilirim? Şöyle bir düşünüyorum. 2'nin ve 3'ün ve 5'in katı olan hangi sayı var? 30. Ama her soruda arkadaşlar hem payı hem paydayı da denemeyeceğim. Bazı sorularda pay, bazı sorularda paydayı eşitleyeceğim ki böyle süremizi verimli kullanabilelim. Şimdi 2 bölü 6, 3 bölü 12, 5 bölü 4 sayılarına bakıyorum. Şöyle bir şey var arkadaşlar. Burada dikkatinizi bir şey çekmiştir. Sadeleştirme ve genişletmeden öte burada bir şey var. Bakın arkadaşlar burada bir bileşik kesir var. Bileşik kesir. Bileşik kesri tam sayılı kesre nasıl çeviriyorum arkadaşlar? Bileşik kesri. Payı paydaya bölüyorum. Bakın 5'i 4'e bölüyorum. 5'in içine 4 bir kere var. 1 kere 4 4. 5'ten 4 çıktı 1. Ne oluyor bu arkadaşlar? Yani 1 tam 1 bölü 4 oluyor değil mi? Burası neydi bu kısım? Payda. Bu kısım tam kısım. Şuradaki 1 de payda değil mi arkadaşlar? 1 tam 1 bölü 4. Arkadaşlar bakın. Şöyle göstereyim. Şöyle 6'ya bölünmüş değil mi? 2 dilim almış. Bu ne olmuş arkadaşlar? Şöyle 8, şöyle falan. 12'ye bölünmüş 3 dilim almış. Ama bu bileşik kesir ne olmuş arkadaşlar? Bir tane tamım var. Bir tane de şöyle 4'e bölünmüş bir kısmın bir tanesini aldım. Şöyle bir sıralama yaptığınız zaman zaten direkt bileşik kesirin büyük olduğunu görüyorum. Neden? Çünkü bileşik kesirde bir tane de tamım var. Değil mi? Bakın işlem sonucunda ne çıkacak? Yani ben şöyle bileşik kesir gördüğüm an dedim ki diğer ikisi de basit kesir. Bileşik kesir bunlardan daha büyüktür. Böyle bir yorum yaptım. Bakalım çıkacak mı? Yapalım arkadaşlar. Paydaları eşitlemem lazım.
Neyi de eşitleyebilirim? 12'de eşitleyebilirim değil mi? Bunun için ne yapmam lazım? 6'yı 2 ile çarparım ki 12 olsun. 4'ü de 3 ile çarparım ki 12 olsun arkadaşlar. 2'yi 2 ile çarptım 4. 2'yi 6 ile çarptım 12. Diğer kesre hiç dokunmuyorum zaten, paydası 12. 3'ü 5 ile çarptım 15. 3'ü 4 ile çarptım 12. Bakın paydalar eşitse payı büyük olan büyük olmuyor muydu? 15 bölü 12 büyüktür. Büyüktür. 15 bölü 12 büyüktür. Şöyle arkadaşlar daha düzgün yazalım. Büyüktür. 4 bölü 12'den, o da büyüktür 3 bölü 12'den. Bakın ne oldu arkadaşlar? Bileşik kesir hepsinden büyük çıktı. Neden? Çünkü bir tane tama sahip. Anlaştık mı arkadaşlar? Böyle de yorumlayabilirsiniz. Bu sorumuza bakalım arkadaşlar. Ben bu soruda ne yapmam lazım? Paylarımı eşitlemem lazım. Paydalarımı eşitlemem lazım. Sadeleştirme mi yapmam lazım? Genişletme mi yapmam lazım? Şöyle bir bakıyorum arkadaşlar. Sadeleştirebilirim değil mi? 4 ile 6 2'ye bölünür. 10 ile 8 de 2'ye bölünür. Ama arkadaşlar 2 ile 7 sadeleştiremem. İkisini ortak bölen bir sayı yok. O zaman ben genişletme yapmam lazım. Tamam, genişletmemi, sadeleştirmemi, buna bir karar verdim. Peki benim şimdi paylarımı eşitlemem lazım, paydalarımı. Bakın 6 ve 7'nin ve de 10'un katını bulmak mı daha kolay? Yoksa 2, 4 ve 8'in katını bulmak mı daha kolay arkadaşlar? Tabii ki de 2, 4 ve 8'in katını bulmak daha kolay. O yüzden ne yapmam lazım? Benim üçünü de eşitlemem lazım. Neyi de eşitleyebilirim? 8'de eşitleyebilirim. O yüzden 2'yi benim 4 ile çarpmam lazım. Şuradaki 4'ü de 2 ile çarpmam lazım. Yapalım arkadaşlar. 4'ü 2 ile çarptım 8 bölü 4'ü 7 ile çarptım 28. 2'yi 4 ile çarptım 8 bölü 2'yi 6 ile çarptım 12. Bu zaten 8, payı 8. Onu hiç sadeleştirme, genişletme babında bir şey yapmıyorum arkadaşlar. 8 bölü 10 yazdım. Şimdi bakıyoruz arkadaşlar. Payları eşit. O zaman ne olur? Paydası küçük olan daha büyüktür. Paydası küçük olan hangisi? 12 değil mi? O zaman 8 bölü 12 büyüktür. Daha sonra küçük olan, pardon arkadaşlar. Burada daha küçüğü var. 10 değil mi? 8 bölü 10 büyüktür.
8 bölü 12'den. O da büyüktür 8 bölü 28'den. Anlaştık mı arkadaşlar? Anlaştıysak bir sonraki sorumuza geçelim. Bakın. Bakın arkadaşlar. Şimdi tam sayılı kesirleri benim sıralamam için. Öncelikle arkadaşlar ben bunları bir bileşik kesre çevireyim. Bakalım sonuç ne olacak? Şimdi bileşik kesre nasıl çeviriyordum? Tam kısımla payı, paydayı çarpıyordum değil mi? Daha sonra bulduğum sonuca payı ekliyordum. 1 kere 5, 5. 3 daha 8 bölü 5 olur değil mi bu? Şuna bakalım arkadaşlar. 2'yi 10 ile çarptım. 20. 5 daha ekledim. 25 bölü 10. 3'ü 5 ile çarptım. 15. 2 daha ekledim. 17 bölü 5. Ben bunları sadeleştirebilirim veya genişletebilirim. Genişletmek daha mantıklı. Neden? Çünkü paydalarda 5 ve 10 var. O zaman genişleteyim. 2 ile genişletirim. Bunu da 2 ile genişletirim. 2'yi 8 ile çarptım. 16. 2'yi 5 ile çarptım. 10. 25 bölü 10 zaten benim ulaşmak istediğim sayı. 2'yi 17 ile çarptım. 34. 2'yi 5 ile çarptım. 10. Değil mi arkadaşlar? Şimdi bakıyorum. Paydalar eşit. Payı büyük olan daha büyük değil mi? O zaman 35 bölü 34 bölü 10 büyüktür. 25 bölü 10'dan o da büyüktür. 16 bölü 10'dan. Buradan ne sonuç çıktı arkadaşlar? Buradan ne sonuç çıktı? Bakın arkadaşlar burada paylara bakın. Yani tam kısımlara bakın. Burada 3 tane tam var. Daha sonra bunun da iki parçasını almışım. Buradaki tam nereye gitti? 2 işte. Burada 2 tam var arkadaşlar. Üçüncü kısmı da 10'a bölmüşüm. 2 tanesini, 5 tanesini almışım böyle. Yarısını almışım. Burada ise bir tane tam var. Ve bir tane de böyle 5'e bölünmüş bir tanenin 3 tanesini almışım. Bakın arkadaşlar tam sayılarına bakın. 1, burada 2, burada da 3 tane var. Hangisi daha büyüktür? Tabii ki 3 tam daha büyüktür. 2 tamdan, o da daha büyüktür. 1 tamdan. Bir sonraki sorumuza geçelim arkadaşlar. Bakalım 2 tane sorumuz kalmış. Bakalım arkadaşlar. 3 bölü 8, 6 bölü 8, 2 bölü 4. Şimdi ben paydaları da eşitleyebilirim. Payları da eşitleyebilirim. Neden? Paydadaki sayılar birbirinin katı. Değil mi? Paydaki sayılar da birbirinin katı. Ben paydaki şuradakini 3 ile çarparım. Şuradakini 2 ile çarparım. 6'ya eşitlerim.
Ama payda eşitlemek daha mantıklı arkadaşlar. Neden? Çünkü iki tane kesirle uğraşmam. Bunu sadece 2 ile çarparım. Diğerlerinin paydası zaten 8. 2 kere 2 4. 2 kere 4 8. Kesirlerim ne oldu arkadaşlar? 3 bölü 8, 6 bölü 8, 4 bölü 8. Sıralayalım arkadaşlar. Paydalar eşit. Payı büyük olan daha büyük değil mi? 6 bölü 8 büyüktür 4 bölü 8'den. O da büyüktür 3 bölü 8'den arkadaşlar. Olabildiğince bakın, olabildiğince kısa yolu görün. Ben burada 3 tane kesirin paydasını da eşitleyebilirdim değil mi? Payını eşitleyebilirdim. Ama baktım ki iki kesrin paydası aynı zaten. Ben 3. kesrin paydasını da eşitlerim. Kısa yoldan sonuca ulaşırım. Neden? Çünkü arkadaşlar sınavda bilgi kadar zamanı iyi kullanabilme de önemli. Zamanınızı iyi kullanacaksınız. 30 soru 30 dakika olabilir yazılı sınavlarınızda veya. Olabilir arkadaşlar. O yüzden ne yapmanız lazım? Bir soruya 10 dakika harcarsanız o sınavı yetiştiremezsiniz. O yüzden zaman kullanımını da zaman hakimiyeti de iyi olacak arkadaşlar. Son sorumuza geldik. Son sorumuzu görelim arkadaşlar. Bakın. Tam kısımlara bakıyorum. 5, 3, 2. Ne yaparım? 5 tam veya 5 tam demeyelim arkadaşlar. Ben buna A dedim, buna B dedim, buna da C dedim. C büyüktür B'den, o da büyüktür A'dan. Bitti. Ama sırf görün diye arkadaşlar çözeceğim bu soruyu. 2 ile 4'ü çarptım 8. 2 daha ekledim 10. 10 bölü 4. 6 ile 3'ü çarptım 18. 2 daha ekledim 20. 20 bölü 6. 5 ile 8'i çarptım 40. 2 daha ekledim 42 bölü 8. Şimdi bakıyorum arkadaşlar. Bakıyorum yani ne yapabilirim? Ben bunları neyde eşitleyebilirim? Uzun yoldan gideceğim. Bakın payları eşitlemeye kalkarsam burada bir 42 var. Onu eşitlemek için büyük bir sayıyla çarpmam lazım. Ben paydaları 24'te eşitleyebilirim değil mi? Hem 4'ün hem 6'nın hem de 8'in bir katı. Veya şöyle yapabilirim arkadaşlar. Sadeleştiririm. 2 ile sadeleştirdim bunu. 5. 2 ile sadeleştirdim 2. 2 ile sadeleştirdim 10. 2 ile sadeleştirdim 3. 2 ile sadeleştirdim 21. 2 ile sadeleştirdim 4 oldu arkadaşlar. Şimdi ne oldu? 2, 3 ve 4 oldu. Peki ben bunların paydalarını neyde buluşturabilirim? 12'de değil mi? 6 ile çarparım. 4 ile çarparım. 3 ile çarparım arkadaşlar. 6 kere 5 30 bölü 6 kere 2 12.
4 kere 10 40. 4 kere 3 12. 4 3 kere 21 63. 3 kere 4 12. Bakın paydalar eşit. O zaman ne oluyor? Payı büyük olan büyük oluyor. Bu C değil miydi? C. Bu da B'ydi. Bu da A'ydı. Bakın. Payı en büyük olan hangisi? C. Sonra B. Sonra A. Bakın arkadaşlar, ben burada herhangi bir işlem yaptım mı? Yapmadım. Direkt patır patır söyledim. Ama buraya bakın. Şöyle kocaman birbirine önce sadeleştirdim, sonra genişlettim falan, cart curt bir şeyler yaptım. Zaman kullanımı bu yüzden önemli. Kısa yolları bilin. Pratiği görün arkadaşlar. Pratik yol hangisi? Sizi kısa yoldan cevaba ulaştıracak yöntem hangisi, onu kullanın. Ama bunu yaparken de acele etmeyin. Bunu yaparken de zaman kaybetmeyin. Zaman kullanımı bu yüzden önemli. Zaman kullanımınızı nasıl pekiştireceksiniz? Daha fazla soru çözerek. Sorularınızı daha çok arttırarak zaman kullanımını daha iyi anlayacaksınız arkadaşlar. Soru çözüm videomuz burada bitti arkadaşlar. 8 tane soruyu her yöntemden gördük. Sadeleştirme yaptık. Genişletme yaptık. Payları eşitledik. Paydaları eşitledik. Tam sayılı kesirleri bileşik kesire çevirdik. Bileşik kesirleri tam sayılı kesirlere çevirdik. Yani bu ders videosu biraz da geçmiş yıldaki konuyu böyle pekiştirme, gelecek konularımıza temel hazırlamaydı. Kesirli sayılarda toplama işlemi, kesirli sayılarda çıkarma işlemi, kesirli sayılarda çarpma işlemi ve kesirli sayılarda bölme işlemini yapabilmek için böyle bir pekiştirme yapmamız gerekiyordu arkadaşlar. Siz de elinizdeki kaynaklardan daha fazla soru çözerek bir sonraki konulara hazır olabilirsiniz arkadaşlar. Bir sonraki ders anlatım videosuna kadar hepiniz bay bay.